Sevgili dostlar, bugün Devrim Ezberbozan hocamız yok. Ben elimden geldiği kadarıyla Devlet Bahçeli'nin bu son çıkışı ve e, şarkıyla beraber yayınladığı bir yürüyüş videosu var. Onunla ilgili yorum yapacağım. O teşkilatı biraz iyi bildiğim için e, hem de e, siyasi anlamda neler olabilecek bundan sonra, bir erken seçim olur mu? Devlet Bahçeli bir anda şeyleri yıkabilir mi? E, bütün tabuları yıkabilir mi? Hadi ben yeni baştan başlıyorum diyebilir mi? Cumhuriyet Halk Partisi ile DEM Partisi ile birlikte bir koalisyon yapabilir mi? Koalisyon kalmadı artık ama ayrı bir ittifak yapabilir mi? E, bunlarla ilgili nacizane düşüncelerimi anlatacağım. Önce Devlet Bahçeli'nin nasıl hareket ettiğini bilebilmek için Milliyetçi Hareket Partisi'nin geleneğini bilmek lazım. Türkçü bir parti, yani Türk milliyetçisi bir parti. E, kurucusu Alparslan Türkeş, Başbuğ Alparslan Türkeş'ten bugüne Nihal Atsızlardan, Ziya Gökalp'lerden etkilenmiş e, bir parti bu. Yani Türkçülüğe dayanan bir parti. Bu partinin bilhassa e, aşağı yukarı kırk, kırk yıldır P K K ile süren bir savaşta e, geri çekilmesi ya da teslim olması gibi bir şey ya da fikrini değiştirmesi gibi bir şey çok söz konusu olmaz. Ama şöyle bir şey olabilir. Konjonktör öyle bir şey gerektiriyordur ki bir başka ülkede, yani Suriye'de ayrı bir tehlike vardır. Ve bizim burada e, bu memleket içinde, yani Türkiye sınırları içerisinde bir artık Amerikalı gibi ulus devlet, ırka, etnik kökene dayalı değil de bir ulus devlet olmamız gerekiyor olabilir. Bu çağın bir gerekliliği olabilir. E, zaten barıştan kaybeden insan olmaz hiçbir şekilde. Barış her türlü kazandırır. Zaten iyi bir şeydir ama M H P'nin bu çizgiye gelmesi çok zor bir şeydi. Devlet Bahçeli yanındaki kurmaylarıyla, kurmaylarıyla beraber e, böyle bir karar aldı ve dedi ki kardeşim bir barış olacaksa bunu ben yapacağım. Neden? Çünkü buna geçmişte en çok e, karşı çıkan, en çok olmaz o iş diyen adam benim. Ve bununla ilgili ben kendi bütün siyasi kariyerimi, geçmişimi, geçmişte yaptığım tüm mücadeleleri bir kenara bırakacağım. Ve diyeceğim ki kardeşim gelin oturalım, e, siyasi kürsülerden konuşalım, silahlar konuşmasın, insanlar konuşsun, insanlar fikirlerini anlatsınlar diye bir yola çıktı. Tabii tek başına verdiği bir karar mutlaka değildir. Mutlaka kurmayları var, işte akıl e, veren insanları var, yani danışmanları var. Mutlaka onlardan e, bilgi almıştır ya da bir ortak noktada buluşulmuştur. Bundan sonraki süreç milletin düşündüğü gibi hemen ilk etapta şey olamaz. Yani bir e, erken seçim çağrısında bulunması durumu olamaz. Mutlaka süreci takip edecektir. Mutlaka e, AK Parti'yi deniyor bu arada. Yani e, çünkü Cumhurbaşkanı çok şey değilmiş e, duyduğumuza göre. Çok e, taraftar değilmiş böyle bir sürece ve mutlaka bu süreci sekteye uğratacak e, ya da ya olmadı kardeşim olmuyor işte bunlarla diyecek e, bir yol yöntem arıyormuş.
Devlet Bahçeli de tabii eğer bu süreci gerçekleştiremezse, bu barış sürecini, yeni açılım diyelim artık, e, terörsüz Türkiye sürecini gerçekleştiremezse hem kendi tabanında hem Türkiye nezdinde çok şey duruma düşecek, e, başarısız duruma düşecek. Bu Devlet Bahçeli'nin pek geleneği değil. E, bir yer sallanıyorsa Devlet Bahçeli orada durmaz. Ya da bir söylediği yapılmıyorsa. Çünkü kuşar, e, şeysiz, şartsız, şurtsuz bir destek söz konusu M H P'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin AK Partisi'ne. E, bu destekler verilirken tabii istenen şeyler de var. Bunlardan bir tanesi de bu. Öyle bir enteresan durum ki geçtiğimiz çözüm sürecinde AK Parti destek verirken M H P buna karşı çıkarken şimdi tam tersi bir durum oldu. Çünkü koşulsuz, şartsız e, barış olsun derken işte bir on üç maddeden bahsediyorlar. DEM Partisi'nin tabii ki bir şeyler isteyecekler. Tabii ki mutlaka bir şeyler isteyecekler. İstedikleri hiçbir şey üniter devlet yapısını bozmadıkça, tek bayrak, tek e, devlet unsurunu, e, unsuruna daha doğrusu hela, e, bir zeval getirmedikçe, kötü bir durum olmadıkça bu böyle devam edecek, gidecektir. Milliyetçi Hareket Partisi'ne çok yakın olduğunu düşündüğümüz Mümtaz'er Türköne var. İşte e, Devlet Bahçeli'nin bir danışmanı ve çok değer kıymet verdiği bir adam. Cezaevinden de onu çıkardı. Mümtaz'er Türköne de ülkücü gelenekten gelen e, bir şey, e, ne derler, entelektüel. Entelektüel bilgisi muhteşemdir yani. Onunla kimse yarışamaz. Ben çok tutmasam da. Devlet Bahçeli Mümtaz'er Türköne'nin ağzıyla konuşuyor olabilir. Ya da Mümtaz'er Türköne'nin e, söylediği şeyler e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin ortak düşüncesi olabilir. Bu durumda işte bugün bir şey vardı. E, İmralı ziyareti vardı. Tabii gidip gelmeler, diyalog kurmalar demokrasi anlamında da, demokrasinin güçlenmesi anlamında da çok güzel. Geçmişin kinini, nefretini bir yana atıp e, mutlaka bir noktada, bir ortak noktada buluşmamız lazım. Mümtaz'er Türköne şöyle yazmış. E, Kürtlerden ve Türklerden oluşan iki uluslu bir devlet kuracağız demiş. Bu seni beni buradaki işte Yörüğü, Çerkezi, işte Karadenizli'yi ya da e, Laz'ı, ıvırı zıvırı, Arnavut'u falan filan çok e, etkileyecek bir durum değil. Bu asıl M H P'nin içini etkiler. Yani bombalar asıl böyle M H P'nin içinde patlar. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir duruşu var. Bu duruş içerisinde taviz vermeyeceği şeyler var. Eğer e, DEM Partisi'nin istediği şeyler Milliyetçi Hareket Partisi'nin taviz vermeyeceği, anayasanın ilk dört maddesi gibi taviz vermeyeceği şeylerden e, birini içerirse bu süreci Devlet Bahçeli hemen kenara koyar ve devam eder. Bu iktidar devam eder. Fakat DEM Partisi makul, yani makul isteklerle gelir. E, fakat sekteyi e, şeyi vurursa, Adalet ve Kalkınma Partisi vurursa, Milliyetçi Hareket Partisi e, işte o dönemde bir şey yapabilir. E, Erken seçim isteğinde bulunabilir. Zaten iki dudağın arasında erken seçime gidelim derse gidilir. Çünkü diğer partilerle bir çoğunluk sağlanır. E, dolayısıyla burada yarı yolda kalan şey olur, işte Cumhur İttifakı parçalanmış olur. Ama Devlet Bahçeli'nin en son tercih edeceği şeydir bu. Çok op, yani Milliyetçi Hareket Partisi çok yıkımdan yana, devletin unsurlarının, devletin kurumlarının çok zarar görmesinden yana bir parti değildir. Hiçbir zaman içinde olmadı. E, mutlaka devletin e, bekasını, işleyişini, devlette devam esasını e, şey yapacaktır. E, göz ardı etmeyecektir, değerlendirecektir. Son raddeye kadar dayanacaktır. Ama anladığımız kadarıyla ya da duyduğumuz kadarıyla abilerimizden, işte o partinin içinde olan ya da AK Parti'nin içinde olan e, insanlardan, abilerden e, öğrendiğimize göre işler çok iyiye gitmiyormuş. Yani bayağı bir sarpa sarıyormuş. Devlet Bahçeli'nin Ekrem İmamoğlu çıkışı da bundan dolayıdır. Yani o mesajlar aslında Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil, direkt AK Parti'ye veriliyor. Çünkü adalet yoluyla, yani hukuk sistemi yoluyla e, işte bir, bir yolsuzluk var mıdır yok mudur onu bilmiyoruz. O bizi ilgilendirmiyor, yargıyı ilgilendiriyor. Ama bir yolsuzluk yoksa ve o insanlar orada bedavadan tutuluyorsa bu hepimizi ilgilendiriyor. Çünkü bir insan hakkı ihlali bu. E, dolayısıyla e, Devlet Bahçeli'nin Ekrem İmamoğlu ya beraat etsin kardeşim ya da e, cezası neyse alsın. Bu süreç artık gündemi çok şey yapmasın, yoğunlaştırmasın ya da gündemde durmasın demesinin sebebi e, aslında DEM Partisi ile AK Parti arasında çok iyi işlerin çok iyi gitmediğiyle alakalı bir durum. Yani bunun C H P ile bir alakası yok. E, Devlet Bahçeli onun üstünden de şey yapıyor. E, AK Parti'ye yükleniyor. Ve bugün e, dinlettiği, işte yayınladığı şarkıya baktım ben. Çok enteresan. E, enteresan enteresan laflar var. Dinlerseniz anlayacaksınız. Zindanlardan bahsediyor. İşte zindandan korkmayız, ölümden korkmayız vesaire. Yasa masa bilmeyiz. Türk'ün, şey, Türk'ün ulu töresi var diyor. Bu da Milliyetçi Hareket Partisi'ne yakışır bir yaklaşım. Yani yakışır derken onun ideolojisine göre bir yaklaşım. Ee, diyor ki yasa masa çıkarmayı bekleme kardeşim. Yap, ne diyorsam yap, yapacaksın diyor. Ee, böyle bir ultimatonu söz konusu. Umuyoruz e, şu güne kadar iyi kötü devlette bir istikrar var. Fakat arada tabii adaletsizlik, hukuksuzluk, adaletin çok geç kalması, cezaevinde e, suçsuz yere yattığı düşünülen işte milletvekilleri, e, suçsuz yere ceza alan çocuklar, hala orada olan çocuklar, çocukların, genç çocukların bir eylem yapamaması. Ya yapsınlar çocuklar, ne olur, on sekiz yirmi yaşında çocuklar sana ne yapacak? Senin askerine, polisine hiçbir şey yapamaz. Çıksın, konuşsun, derdini anlatsın. Demokrasinin gelişmesi anlamında çok güzel bir şeydir. Fakat tabii şey yapmadan, e, Herhangi bir, bir başkasına zarar vermeden tüm eylemler yapılabilir. Ama yaptığınız eylem kendi özgürlük dairenizden dışarı çıkıyor ve baş, bir başkasının özgürlük e, alanına giriyorsa, onun özgürlüğünü kısıtlıyorsa yaptığınız eylem çok barışçıl bir eylem olmaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de barışçıl olmayan hiçbir eyleme mümkün olduğu kadar izin vermez. Bu böyle bir geleneği var Türkiye'nin. Yani orada çıkıp çocuklara gösteri yaptırtıyorsanız orada e, başka örgütlerden, e, sol fraksiyonun uç noktalarından ya da terör örgütlerinden insanların gelip o barışçıl yürüyüşü, barışçıl duruşu e, terörize etmemelerini sağlamanız lazım. Bunu mutlaka bakmanız lazım. Arada bir işinize geliyor tabii. E, kullanmak eylemlerde öyledir. Yani bu böyledir. Eylemin şeyinde vardır bu. Gidişatında vardır. Bir eylem yapacaksanız mutlaka en ön saflarda biraz daha hırpani insanlar olacak ki e, halkla beraber bir ses çıksın, daha kuvvetli bir ses çıksın. İktidarı işte korkutma yöntemidir bu. Fakat olan tabii e, polisi olur, işte polis arabasını olur, bankamatiği olur, Gezi'de olduğu gibi. E, bu, bu hallere düşmemek lazım. Bu gösterileri, bu barışçıl durumları e, insanın evrimine bırakmak lazım. Yani eğer bir siyasi iktidar, siyasi bir fikir sona erecekse bunu ilk yapacak halktır. Halktan önce de Devlet Bahçeli yapabilir. E, eğer işler bu gövdemi koyduğum, taşın altına gövdemi koyduğum dediği barış süreci devam etmezse, herhangi bir sen şeye, e, sekteye uğrarsa Devlet Bahçeli gözünü kırpmadan hadi kardeşim size güle güle gelecektir ve sandığı getirecektir. Memleket için neyse hayırlısı o olsun. Yarın sevgili Devrim Ezberbozan hocamızla e, bir video daha yapacağız. E, yine memleket meselelerini konuşacağız. Biraz başka şeyler konuşacağız. Yarına kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kalın.